UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe ile Stuttgart arasında oynanan maçta Edson Alvarez'e yapılan faul, maçın en çok konuşulan pozisyonlarından biri oldu. Maçın yirmi birinci dakikasında Stuttgartlı oyuncu, Edson Alvarez'e orta sahada çok sert bir müdahalede bulundu. Meksikalı, bu müdahale sonrası büyük acı çekti. Bacağının üst tarafında kanama oldu. Olayın hemen ardından bacağının aldığı darbeyi hakeme gösterdi. Hakem Jakob Kehlet, adam öldürmeye teşebbüs olabilecek pozisyonda sadece sarı kart göstermeyi tercih etti. Fenerbahçeli futbolcular ve taraftarlar, bu müdahalenin kırmızı kartla cezalandırılması gerektiğini savundu. Danimarkalı hakem ikinci yarıda Dorgeles Nene'nin düşürülmesiyle önce penaltı noktasını gösterdi. Sonra V A R uyarısıyla kararından vazgeçti. Çizilen ofsayt çizgisi büyük ses getirdi. altmış altıncı dakikada bu kez Kehlet, Stuttgart lehine penaltı verdi. Bu pozisyonda V A R'dan döndü. Jakob Kehlet daha önce Süper Lig'de V A R hakemi olarak görev yaptı. İşte o maçlar. Domenico Tedesco maçtan sonra Meksikalı oyuncunun pozisyonu için şu açıklamayı yaptı. Edson'a yapılan faulü tam görmedim ama ayağındaki izi gördüm. Öyle bir çizik varsa bir şey olduğunda delalettir. Ağır çekimde izlemedim. Dolayısıyla bir yargıda bulunmam doğru olmaz. H Ö N E S S E'de soruldu pozisyon maçtan sonra Stuttgart'ın hocası Sebastian Hoeneß de soruldu, Yıldız Bilal El Khannouss'un Edson'a yirmi dakikada yaptığı faulde hakem doğru kararı verdi mi? Her şeyden önce ağır çekimde pozisyonu görmedim. Edson'a bir temas oldu. Ağır çekimde göremedim. İlk anda gördüğüm kadarıyla Edson'a bir temas vardı. Orada da kasıt aramadım.